Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Yeni bir yayınla birlikteyiz. Bugün yirmi dokuz Şubat iki bin yirmi dört. Bugünkü konumuz ZAP'tan gelen son bir görüntü var. O görüntüye bakacağız. O görüntü ne anlatıyor? Hangi tarihte, nerede, hangi koşullarda çekilmiş? Buna e, bakacağız. Ve daha evvel bu görüntünün özeti yirmi beş Şubat günü yayınlanmıştı. Filmin devamı gelecek denilmişti. İşte o filmin devamı gelecek denilen görüntünün tümü ayrıntılarıyla bugün yayınlandı. Şimdi bu konuya geçmeden evvel bugün Süleymaniye'de bir silahlı saldırı, bir suikast oldu ve bu saldırı neticesinde Sabri Toprak, Abdülkadir Sabri Toprak hayatını kaybetti, katledildi. Ee, Sabri Toprak doktorluk yapıyordu ve siyasi sebeplerden dolayı on iki yıldır Süleymaniye'de kalıyordu. Üç çocuk babası orada özel bir hastanede çalışıyordu ve bugün uğradığı silahlı saldırı neticesinde hayatını kaybetti. Sabri Toprak'ın bir süredir telefonla MİT tarafından arandığını ve tehdit edildiği belirtiliyor. Yakın çevresi ve orada onu tanıyanlara e, bir süredir bunu anlatıyordu. MİT tarafından tehdit ediliyorum şeklinde çeşitli bilgiler paylaşmıştı ve bugün öğleden sonra e, maalesef bu durum yaşandı. Sabri Toprak Bitlisliydi ve Türkiye'de siyasi sebeplerden dolayı doktorluk yapamadığı için Süleymaniye'ye gitmişti. Orada yaşıyordu ailesiyle, üç çocuğuyla ve orada e, özel bir hastanede doktorluk yapıyordu. Şimdi bu saldırı daha evvel olan saldırıların bir benzeri, bir aynısı, devamıdır demek mümkün. MİT yaklaşık iki üç yıldır Süleymaniye'de fırsat buldukça e, kuzeyden giden, Bakur'dan giden insanlara yönelik bu tür suikastler yapıyor. En son Nagihan Akarsel, e, jineoloji çalışanı, gazeteci, yazar, e, akademisyen uğradığı bir silahlı saldırı sonucu katledilmişti. Failleri yakalandı, cezaevinde bir kişi yakalandı. Sabri Toprak'ın kim tarafından katledildi, yani bu tetikçinin yakalanıp yakalanmadığına dair henüz asayişten bir açıklama yok. Fakat Tayyip Erdoğan'ın ve Hakan Fidan'ın son zamanlarda özellikle Süleymaniye'ye yönelik tehditlerini akılda tutmak lazım. Sabri Toprak, Doktor Sabri Toprak'a yönelik bu saldırının bu tehditlerden bağımsız olmadığını belirtmek gerekiyor. Takip edip önümüzdeki saatlerde veya günlerde bu duruma dair bir bilgi, yeni bir durum gelişirse bunu elbette size aktaracağız ve sizinle yorumlayacağız. Şimdi arkadaşlar, başta da söylediğim gibi bugün Gerilla T V bir görüntü daha yayınladı. Bu görüntü ne zamana ait? on yedi Şubat iki bin yirmi dört, yani on iki gün öncesine ait. on iki gün önce ne olmuştu? H P G Basın İrtibat Merkezi bir açıklama yaparak on yedi Şubat Cumartesi öğlen saatlerinde gerillaların Zap'ın güney cephesindeki, güney istikametindeki Gire Cudi, yani Cudi tepesine, e, tepesinde bulunan askerlere bir operasyon yaptıklarını ve bu operasyonda işte onlarca askerin öldürüldüğü, askeri mühimmatların ele geçtiğini duyurmuştu. Aynı gün bir açıklama yapılmış ve ardından on sekiz Şubat günü de açıklamanın detayları yayınlanmıştı. Şimdi bugün, pardon yirmi beş Şubat günü bir görüntü yayınlandı. Yani bu eyleme, bu operasyona ait bir görüntü yayınlandı ve bu görüntü yayınlanınca altına da şöyle bir not düşürüldü. E, filmin devamı gelecek diye ve filmin devamı denilen görüntünün ayrıntılı hali bugün yayınlandı. İşte bu eylemde, yani bu operasyonda biri yüzbaşı otuz yedi askerin öldürüldüğüne dair H P G Basın İrtibat Merkezi açıklama yapmıştı. Şimdi bu görüntü, yani burada birçok defa bahsettiğimiz ZAP'ın şeyinden bahs- yani haritasını görüyorsunuz. Şu kırmızı yuvarlaklık içerisinde alan Tepe Cudi, yani Cudi Tepesi, ZAP bölgesi şurası, yani yukarıda görünen şey sarı çizgi Türkiye-Irak sınırı, Çeli, Çukurca tam bu istikametinde, yani ama yirmi beş kilometre aşağıda, sınırdan aşağıda. Daha evvel birçok yayında söylediğimiz gibi şöyle, yani şu hattan Metina var, Gare, şu altının kırmızı çizgi var, Amedi, Amedi Gare ile ZAP arasına düşüyor ve zaten e, Türk ordusu bu aşağı istikametten karayoluyla K D P'nin yardımıyla askerlerini buraya getirip aşağıdan yukarıya yönlendirdi. Yani ZAP, Amediye, Gare, burada Baragehe Bamerni diye solda bir yer var. Burada ta doksan beş doksan altıdan beri Türkiye'nin askerleri bulunuyor. Şimdi arkadaşlar, yani bir askeri üs var orada. Bu görüntüler dediğim gibi çok ayrıntılı, saniye saniye çekilmiş. Orada bir gerilla bağırıyor askerlere. Murat Karayılan'ın talimatıdır, hepiniz öleceksiniz falan. Anons yapılıyor, teslim olun deniliyor. Sonra mevzilere giriliyor. Bağırmalar, çağırmalar, orada askerler görünüyor. Muhabere cihazları görünüyor. Mobese kameralar görünüyor. Çadırlar görünüyor. İşte çeşitli silahlar görünüyor. Her şey görünüyor. Bir karakol gibi aslında. Dikenli teller, bilmem neler falan. Ve gerillaların kendi aralarında e, telsizle konuşmaları, ne oldu, ne bitti, nerede ne var, şu bu falan. Ondan sonra ortalık bir yangın yerine dönüşüyor. Yani kamerada asker, askerin vurulduğu görünüyor, askerlerin.
Bunları niye anlatıyorum? Çünkü bu görüntüler savaşın gerçeği. Ve biz bu görüntüleri paylaşınca hemen mahkemeye başvuruyorlar. Daha işte yine en son görüntüye ilişkin bir tweet yazmıştım. Ankara Ağır bilmem ne Sulh Ceza Mahkemesi karar almış. Twitter bu kararı bana bildiriyor. Diyor ki bu tweet'i silmek lazım falan. Yani böyle bir şey yok demiyorlar. Buna propaganda diyorlar. Bu propaganda değil, bu olup bitenlerin aktarılmasıdır. Yani böyle bir şey var. Görüntü var. Detaylı. Bir dakika, iki dakika, üç dakika falan değil. on, on dakika. Geçen bir evvelki yetmiş dakikaydı. Yani kimse demiyor ya bu görüntülerde görünen askerler kimdir, nedir, kimin oğludur, nerelidir, bunlara ne oldu, cenazeleri nerede, niye açıklanmadılar? Bu Cudi Tepesi'nde hangi devletin askeri var? Yani bunlar Türk askeri değil mi? Türk askeri değilse şeysinde, üniformasında niye Türk bayrağı var? Orada niye Türk bayrağı var? Eğer Türkiye askeri ise Türk Milli Savunma Bakanlığı, Cumhurbaşkanlığı, Genelkurmayı niye buna dair bir şey söylemiyor? Bunu aileleri de soramıyor. Zaten devlet medyası soramıyor. Kendisine muhalif medyayım diyenler de sormuyor. Biz söyleyince de propaganda oluyor. Bu propaganda değil, bu gerçeğin ta kendisidir. Savaş gerçeğidir ve savaş gerçeği halktan, insanlardan gizleniyor. Ve biz de bunun gizlenmesini istemiyoruz. Onun için bunu aktarıyoruz. Fakat görüntüleri de yayınlayınca hemen tak diye onu da engelliyorlar. Görüntüler de yasaklanıyor. Sadece görüntüler değil, işte YouTube, Twitter, artık hangi dijital medya organı varsa onlarda e, yayın yapamıyoruz. Dolayısıyla da hemen böyle bir hazırda bekliyorlar. İşte şikayet ediyorlar propagandadır diye. Halbuki herkesin bu görüntüleri konuşması gerekiyor. Herkesin hesap ve sorması lazım. Ne oluyor arkadaş ya? Yani bir yerde herhangi bir ufak bir birisi bir pat pat da patlatırsa, havai fişek de patlatırsa asker ölümünü bırak, asker uğurlamayı da e, otogarlarda haber yapıyorlar. Ama burada çok ciddi bir çatışma var, bir eylem var, cenazeler var. Yani bir savaşa dair olup bitecek ne varsa, görünebilecek ne varsa bu görüntülerde görünüyor. Fakat bu görüntüler konuşulmuyor, sansürleniyor. İşte bugün Gerilla T V yayınladı. Kürt medyasının bütün mecralarında var.
A N F'de var. İşte Twitter ortamlarında var. Yani bazıları daha evvelki görüntüler vesilesiyle bana soruyordu işte nerede görüntü. Tepe Cudi, Zap, görüntü falan yazarsanız o arama yerinde zaten çıkıyor. Yani görmek isteyenler. Bence herkesin görmesi gerekiyor. Herkesin görmesi gerekiyor derken oradaki manzaranın e, çok hoş e, olmasından işte bakın ne oluyor falan onu, onu kastetmiyorum. Savaş gerçeğini, savaş yakıcılığını, orada olup bitenlerin ne olduğunu anlamak için söylüyorum. Şimdi arkadaşlar görüntüler bu. Ama şöyle bir durum var. Türkiye diyor ki biz orada amaçlarımıza ulaştık. Ya bak burası Zap, Metina, şurası da Gari. Yani sarı şeylerle görüyorsunuz Avaşin Zagros. Ve bunun ortasında pençe kilit demişler diye. Pençe kilitle ortasını kilitleyeceğiz diye. Ortasında yani bu bölgelerin, stratejik bölgelerin tam ortasında bu kilitledik pençe, pençe kilit dedikleri şeyin e, kalbinde böyle bir durum oluyor. Az evvel söylediğim görüntüler. İşte daha evvel bu Tepe Hakkari hemen solunda yani sağ tarafında Metina ile Zap arasında. Aynısı orada da oldu. Eğer burada yani bu stratejik bölgelerin güya kilitlendi, kilitledik dedikleri bölgenin ortasında böyle bir durum yaşanıyorsa gerisini yorumlamaya gerek yok. Bu Türk askerinin yürüttüğü pençe kilit operasyonunun ne kadar dibe vurduğunu bu görüntüler bize göstermiş oldu bir kez daha. Ben de bir kez daha bunu sizinle paylaşmak istedim. İyi akşamlar.